Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerde Merhaba arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yirminci bölümdeyiz. Hmm, artık böyle sesleneceğim. Öyle çok garip oluyor. Sanki bilmiyorsunuz, ben gidiyorum sesleniyorum. Öyle çok garip oluyor. Ee, arkadaşlar ben adayı değiştirdim. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir sit buldum. O siti işte o sit de bu. Buralarda bir yerde maden vardı. Doğduğumda bulmuştum birkaç tane. Uzaklaştım aslında ben de, burası yeni galiba. Aynen, ben doğduğum yerde değilim arkadaşlar. E, modla yaptım bunların hepsini. Onun için yani şimdiden size söyleyeyim de sonradan anons atayım. Güzel artık da böyle. Şey patlayacak gibi oldu lan yanımda ama. Çok garip. Hmm. on altı tane kurabiye almıştım arkadaşlar. Yemedim. Bir şey yaptım. Bu yeni spawn oldu. Allah kahretsin, onu da patlattı. Onu da patlattı. Ee, on altı tane almıştım arkadaşlar. Kurabiye sonradan şey yaptım. İşte onlarla uğraştım. Biraz tarım yaptım. İşte birazcık tarım yap, tarımla uğraştım. Demincek işte bitirdim tarımı da. Yeni başladım. Bugün başladım zaten bu adaya. İşte o kadar. Ee, sizinle birlikte gelişeceğiz arkadaşlar. Yani kim çok çok ananı satayım ya. Neyse. Ben büyümemişti. O kadar da. Tup da aldım arkadaşlar Game Mode'dan. Almışken onları da alayım dedim. Bunları da aldım. Evde böyle görüntü süs filan olur dedim. İşte buradakilerin hepsini Game Mode'dan yaptım arkadaşlar. Bu da uyusun. Ee, çok iyi oldu bence. Bence. Şunları da arkadaşlar aldım Game Mode'dan. İçine bir şey koyduğumuzda pişir. İyi pişmiş görüntüsü var. Pişir değil de pişmiş görüntüsü olduğu için aldım. Herkes orada bir şey pişiririm diye zannetsin. Ben bu arada bir dolduruyor. Yani çok kötü. on iki size e, arkadaşlar e, bu arada aslında taşınmadım. Taşınma on iki nokta iki çıktı. Yani güncellendi. Yani bazı hataları vardı zaten bende. Onları kaldırmışlar. Çok güzel oldu bu.
Ee, onu indir, sadece hiçbir şey, hiçbir özellik getirmedi. Sadece tamir ettiler biraz oyunu işte. Güncelledi. on iki nokta iki oldular. Oldu, oldular denilmez. Öyle indirdim bunu. Öyle gitti ada. Sonra bir ada buldum. Sid işte. Hemen indireyim dedim. Bu taş eşi arkadaşlar belki siz görmüyorsunuzdur ama ben yani az çok görüyorum. Da bok gibi maden. Hiçbir şey yok içinde ya. Allah kahretsin. Ama neyse bunlar var. Bunlar iyidir. Biraz taş madenimiz, madenimiz olabilir. Olmadık olabilir. Canavarlarla savaşır. Belki spawnlandı canavarlar burada. Demince zaten bir creeper spawnlandı. Öldürüyordu bizi. Tamam creeper. Hem bu böyle biraz uzaklaşabiliriz arkadaşlar. Şöyle maden bulalım. Yani ne kadar şey çekse, ne kadar ada değiştirsek yani adam gibi bir maden çıkmadı. Ha, bak örümcek var. Tak. Tak diyeceksin tak. Bana vuramadı örümcek garip. Şey, şey oynarken bir ara arkadaşlarımla oynardım. Lag oldu, attı beni oyundan. Girdim oyuna. Giderim dünya kadar zombi falan hep gelir. Arkadaşlarım da tabi. Bana saldırmaz. Çünkü şey laglı olduğu için onlara saldırdı tüm zombiler. Ben giderim vururum, sanki görmez beni, görmezden gelirler. Vurur, vurmazlar işte bana. Öyle öyle zırhlarını aldık. Hiç maden, maden var da hepsi bitik maden ya. Onlar ancak taş madeni olarak kullanıyoruz. Ya da onların için genişletip taş madeni evi yap, maden evi yaparız. Bir şey yaparız. Ya da biz kendimiz maden açarız. Bunu hiç denemedik ha. Ben bir ara oynadığımda tek başıma denedim ama hiçbir hiçbir bok çıkmadı. Ben zaten size söylemiştim şu çöl, çöle yakın, çöl gibi bir yerde bütün gün uğraştık da yaptık. on beşinci, on üçüncü, dördüncü bölüm mü, beşinci mi? Öyle bir şeyler işte arkadaşlar. Uğraştığımızda ananı satayım o delik. O deliğe inmeyeceğim. Ben kömür bulmaya geldim. Meşale falan yapıyorum da galiba maaşlardan yapacağız. Ben demir buldum zannettim. Çok garip bir maden ya. Madenler sanki on iki nokta ikide azaldı. on iki nokta birde daha doğrusu. on iki nokta ikide yoksa. Çok garip. on iki nokta birde de ben hiç maden bulamazdım.
Garip değil. Hmm. Bence çok garip. Maden buluyoruz. İçine giriyoruz, bir bok çıkmıyor. Zaten arkadaşlar nereden geldiysem yani bu taraftan geldim. Hiçbir bok çıkmadı. Hep beyaz ağaç, beyaz ağaç. Ben de game moda game moda girdim denilemez yani. Mod var. Bir tane toolbox mod var. İşte onu indirmeye göstereceğim arkadaşlar ben size. Bazı arkadaşlar nasıl kuramadınız? Yani ben de kuramadım. Sonra bir şey deneyim. Bütün gün uğraştım. iki dakikada bütün gün uğraştığıma değdi de. Sonra bir ara yanlışlıkla sildim. Sonra tekrar aynı şeyi indirdim. iki saniyede. Yani bütün gün uğraştığım şey iki saniyede ben kurdum. İkinci defa. Yani o kadar basit. Bakın burada bir şey vardır. Ananı dur. Toprak zannettim. Ee, ne yapacağız, ne yapacağız? İşte böyle zaman geçirelim. Yine maden aradık ama maden bulamadık. Odur sorun ya. Uuu, lanet olsun madenlere. Arkadaşlar çok özür dilerim ama yani seriyi burada bitirebilirim belki. İkinci sezonu başlayacak. Şu şey bir Ocak'ta zaten yılbaşında. Yılbaşına özel bir seri gelecek. Yani yılbaşında ikinci sezonu gelebilir şey. Minecraft'ın bilmiyorum yani. Gelebilir de gelmeyebilir de yani. Sizin beğenmesi, beğenmenize bak. Zaten daha yeni açtım şeyi. Hmm. Adı neydi? Ee, kanalı yeni açtım da arkadaşlar. Yani on beş abone nasıl doğal. Bir on seneden açan arkadaş. Bir arkadaş tabii ben onunla bir ara tanıştım işte. Neyse. on sene açtı. on sene açtı. Ee. Ha on sene açtı, on bin abonesi oldu. on sene önce açtı, on bin abonesi oldu. Düşünebilirsiniz yani on sene. Yani bir senede bir abone, iki senede iki abone, iki bin abone, üçüncü sene, üçüncü abone, onuncu senede on bin abone. Yani mantıken.
Öyle olabilir. Burada bir tehlike var hissediyorum. Hiçbir şey bok yok. Hiçbir bok yok. Hiçbir bok yok. Nefret ediyorum Minecraft'tan artık. Bıktım usandım ya. Hiç maden yok ya. Biz sizinle nasıl gelişeceğiz? Vallahi gideceğim mesaj atayım. Gideceğim bulayım bu Mojang yapımcılarını. Vallahi gideceğim bulayım. Ama Türkiye'de la onlar nasıl gideyim? Neyse işte gideceğim bulayım. Basacağım genleri. Bir büyüdüğümde tabi. Daha çocuğum on bir yaşında. Bir olsa Kasım'ın sekizinde on iki yaşında olacağım. Ona da özel bir şey seri, yeni seri bulacağım. Bakın ikinci sezonda, ikinci se ikinci sezon değil de ee, çok isteğiniz gelirse bu videoya ya da başka videolara. İşte Kasım'ın sekizinde çektiğim videoya ee, o zamana kadar kaç abone olursa işte o kadar şey gelirse, mesela on beş abone, güya bin aboneyi bin gelirse şey bana, tabi yirmi olursam o zamana kadar iki, e, kırk abone, kırk like isteyeceğim. kırk beğenme gelirse şimdi o zaman arkadaşlar The Amazing Spider-Man ikiyi çekebilirim. Eee Nebulous mesela onu çekebilirim. Kasım'ın sekizinde zaten Nebulous'a başlayacağım arkadaşlar çekmeye. Ne yapacağım bilmiyorum. Sizinle de istiyorum çok video çekeyim de aboneliğim az işte lazım. İzlersiniz arkadaşlar ama abone olmuyorsunuz. Çok tuhafıma geldi işte. Kaç dakika olmuş? on iki, on iki dakika. on bir buçuk dakika. Arkadaşlar abone olmayın, çekinmeyin. Bu bölümün adını koymayacağım yani. Normal Minecraft ve Survivor yeni değişti ya. Mesela yeni ada. Kalıcı ada diyeceğim. Ya da yeni değiş diyeceğim. Mesela ee, nasıl desem, merhaba arkadaşlar, bugün merhaba arkadaşlar, Survivor'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Survivor'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. on sekizinci on dokuzuncu mesela güya on dokuzuncu yirminci bölümde öyle bir şeyler diyebilirim. Şimdiden alışsanız iyi olur.
Bilmiyorum yani. Bunu yapmak şöyle arkadaşlar bu arada. Şuna var mı? Şuna. Şuna. Yok. Şöyle ben açayım buralarını bir. Ha. Şu arada şunlar bence toplayın yani güzel şeyler elde edebilirsiniz gördüğünüz gibi. Stone ama yine de yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunlardan şöyle bir tane alalım dilerseniz. Gördüğünüz gibi malzemeler yapabiliyoruz. Başka ne diyeyim ki? Ee, başka hiçbir şey demeyeyim. Videoyu ben burada bitireyim arkadaşlar en iyisi. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Ee, bu videoya tam tamına yirmi like gelirse daha fazla da olabilir. Yani tam on dokuz, en az on beş like gelirse bu video en az. Ee, nasıl desem on beş like gelirse Survivor'ın on dokuzuncu mu yirminci mi yirmi birinci yok yirmi bu kaçıncı ya? yirminci yirmi birinci bölümü gelebilir. Artık bu kaçıncı bölüm onun diğer bölümü gelebilir. Ee, onun için arkadaşlar beğenmeyi sakın unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.